Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün arkadaşlar karşınızda görmüş olduğunuz gibi Moderate Options'ın yeni bölümündeyiz. Arkadaşlar e, ilkten şunu söyleyeyim. Hani bazılarınız muhtemelen soracaktır. Abi Standoff ya da Free Fire ne zaman gelecek? Arkadaşlar Standoff şu anda çekme ihtimalim yüzde beş. Yani çekemem. Ama Free Fire çekebilirim. E, haberiniz olsun, yakında Free Fire'da gelir yani. Şu anlık bir Moderate Options'a yüklenelim. iki üç haftaya gelir Free Fire. Bir sonraki hafta Moderate Options gelmezse zaten Free Fire gelir. Şimdi hızlıca şu sandığımızı açalım. <clears throat> Zaten pek bir cacık çıkmıyor. Altın, anahtar ve gerisi fasafiso. E, bu arada e, oyundaki ilk sniper'ımı aldım arkadaşlar. İlk aldığım sniper. Değiştirdim çünkü diğeri dürbünü açıp sıkana kadar ya da sen sıkana kadar yıllar geçiyor. Bu taramalı gibi ta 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 niye sıkabiliyoruz. Yeni bir tane mod gelse keşke onu oynasak diyeceğim de işte yok. Yani bomba modu var, o da on iki level. Şöyle biz Team Deathmatch'e başlayalım. Bu arada yine oyunun sesini sizlere getirmeye çalışacağım. Bakalım neler olacak. Gelmezse de artık yapacak bir şey yok. Yani ne yapayım arkadaşlar? Telefonu şöyle gözümün dibine sokup şuradan kulaklığımı telefona sokayım. Ne isteyebiliriz ki başka? Evet. Yine kasabilir. Bu arada onu da söylemeyi unutmayayım. Çünkü telefonu sürümü eski ve direkt adam bizi biçti. Bu arada Q B, Q B Z'ye geçtim. FAMAS buradaki ismi. A K M daha güçsüzmüş. Onu öğrendim. Ho ho, otuz kişi bana sıkıyor. Bir Allah'ın kulu da yardım etmiyor. Lan smoke diye mermi değiştir. Ya duvar arkasındayım bak. Başlayacağım yine buglarına ha. Arkadaşlar siz de gördünüz, şahitsiniz. Baş yani böyle bir şey olabilir mi ya? Duvar arkasıyız ya. Allah belanızı versin.
Lan niye canım gidiyor? Sonunda birini öldürebildik. Tamam. Öldük arkadaşlar. Can basacak bir şey yok. Kimi arkaladığına dikkat et, seni de arkalamasınlar. Yani tam sola döndüm. Mermim bitti, sağdan geldi. Buraya çıkabiliyor muyuz? Şu an öndeyiz. Gayet iyiyiz. Şöyle bir bomba, bir de smoke at şuraya. Öldük. Yo, hala hayattayız. Olmadı bu sefer, olmadı. Bu sefer olmadı. Başka sefere kaldı. Bu sefer olmadı. Başka sefere kaldı. Telif yiyeceğiz anasını satayım. Kendi sesimizden telif yiyeceğiz. Lan ne oluyor le? Üç kişi öldürmüşüm. Rezil olduk. Arkadaşlar böyle bir telefona üç kişi bence çok ideal. Çünkü kasıyor. Ne zaman öldüğümü de bazen anlamıyorum. Bu arada kırk saniye sonra maç bizde. Ya salaydınız da vuraydık be. Şuradan gelirler.
Çık lan oradan. Evet. Adamlar öldürmüş, ben boşa sıkıyorum arkadaşlar, çaktırmayın. Çaktırmayın. Hiç gerek yok. beş puanımızı aldık. Keyfimiz yerinde. Şurada bir şey var. Buna bu neymiş? Klan mı? Ne bu bu? Alındı, alındı, alındı. Her hafta video geliyor. Her hafta gelmezse iki haftada bir geliyor arkadaşlar. Bundan emin olun. Güzel. Hafif sağlık kitini aldık. Çantamıza koyduk. Bu ne? Yine reklam izliyoruz. Her hafta video geliyor. Her hafta gelmezse iki haftada bir geliyor arkadaşlar. Bundan emin olun. Güzel. Hafif sağlık kitini aldık. Çantamıza koyduk. Bu ne? Yine reklam izliyoruz. Ben yine burayı kapattım. Bu arada video uzun olsun diye değil arkadaşlar. Yanlışlıkla tıklıyorum. Bu arada yavaştan da videomuzun sonuna gelelim. Hani on dakikaya tamamlama gibi bir derdim yok benim. Ee, beğendiyseniz beğenmeyi ve kanala aşağıdan abone değilseniz abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Şu video bitsin. Şu önümüzdeki sandık açılsın. Sonra da videoyu kapatalım. Evet, çok da bir şey demiş. Hoşça kalın. Bay bay.